Ana bunlar bunlar hile yapıyorlar. Bir dakika. Mesela YouTube ben böyle bugün sizlerle beraber. Ha tamam, özel hala özelim. Bir dakika ya, artık benden ne istiyor lan? Bir dakika bir dakika. Artık benden ne istiyorsunuz ya? Bir dakika. Bu ne, bu ne alaka ya? Bir dakika. Bir dakika. Ha. Aa, Borol on beş kırk beş H M S skinini çaldı. Ben değilim valla. Bir şey istemiyorum. Sen ona küfür ettin, intikam istiyor. Kardeşim. Bak. Ben Inferno'nun sunucusuna girdim. Sonra bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Sonra kendisi Inferno'ya ile kendisi Inferno ile işbirliği yaptı. üç iki bir diyor. Neyse başlayalım. Neyse yapacağız mübareken ama yumruk yumruğa. Değil mi? Yumruk yumruğa. Lan! Lan ne yapıyor lan? Vay mala bak. İyi tutmuşsun valla. Hiç böyle şeylere şaşırmıyorum bu arada. Hiç böyle şeylere şaşırmıyorum. Hiç böyle şeylere şaşırmıyorum. Artık sana da memnun oldum. Artık sana da memnun olduk. Sana da memnun olduk. Artık sana. Ne yapıyor oğlum bunlar ya? Bir dakika, ben şu şeyime bakabilir miyim? İnşaat kaz. Hayır hayır. Ha. Ee, demiş. Ee, ne demiş Gaddar? <laughs> Küfür etmeyeceğim, tamam. Ben küfür etmedim bu arada. Argo kelime söylüyorum ben. O ne lan? Ben gaddar değilim. Cevhem, Cevhem kötüydü. Ha.
Sen şef. Oğlum Chris bitti. Chris'e de sağ olsun. Chris de sağ olsun. Ha ha, kıramıyorum al. Oğlum sen benden ne istiyorsun lan? Sen benden ne istiyorsun? Bir bakmak istedim. Aha, artık yine geldi. Artık kollar yakıyor aslında. Biraz ee, bakmayacağım. Ne yaparsa yapsınlar arkadaşlar. Ben sadece burada takılacağım. Böyle böyle takılacağım. Ne yapacak ki? Git lan. O vuramaz ki. Neyse. Ben bakmıyorum. Şu anda bakmıyorum. Tamam. Bitti. Ne yapayım ben? Evet, yine yaptılar aynısını. Aynı malı. Neyse, ben hiçbir şey demiyorum bu mala. Ben tekrardan böyleyim. Sadece keyfime bakıyorum arkadaşlar. Keşke kahve hazırlasaydım. Neyse. Keşke kahve hazırlasaydım da bu olanı izleseydim. Şu anda bir şey yapmadı. Artık geldi ya. Ben şu an hiç şeyde değilim. İstedikleri gibi yapsınlar. Şu an böyle kalacağım arkadaşlar. Bakalım ne yapacaklar. Lan. <laughs> Şaşırıyor. Şaşırıyor. Mal. Şaşırıyor arkadaşlar. Lan buna ne oldu? Nereye gitti diye. Manyak. Şu an şaşırıyor arkadaşlar. Şu an yeniden doğmuyorum. Çünkü bunun biraz bir mallığını, deliliğini e, biraz bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Acaba ne yapacak ya yine? Çok merak ediyorum. Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum yani. <clears throat> Hayır. İkisini de anlamıyorum. Minecraft delisi, buradan sana sesleniyorum canım benim. Sen de benim can dostumsun. Berat de can dostum. Chris de can dostum. Ee, Arctic'i düşünmüyorum. Arctic nedense böyle bir şey yaptı bana. Şu an ben kahvem de olsaydı keşke. Neyse, bir tane meyve suyu içerim işte. Şu an keyfime bakıyorum. Allah Allah. Acaba ne yapıyorlar ya? Acaba ne yapıyorlar?
Bu ne? Yeni Çetin. Kanka ne yap? Ne oldu? <laughs> Allah Allah ya. Acaba ne yapıyor bu? Şimdi Sunshef şöyle diyor. Allah Allah. Acaba ne yaptı bu? Ne yaptı bu böyle gelmedi ya? Şu an artık da beni arıyor ha. Artık da beni arıyor. Bakın troll bu şekilde. Mala bak ya. Inferno geldi. Aha Inferno. Inferno seni var ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Otis neyse öyle demeyeyim. Evet arkadaşlar, mal gibi boş yere sıkıyor şu anda. Ne var? Ne oldu lan? Bak mal mal hareketler yapıyor ya. Oğlum ya nasıl troll yaptık? Neyse bir kere tekrardan yeniden doğalım, tekrardan yapmayız. <laughs> Bakmıyorum hiçbir şeyden, korkmuyorum korkmuyorum. Ne yapayım oğlum ben? Bana ne yapsın? Ee? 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 Bakın. Tamam bakın. Yok dedim. Lan! Ee, artık buna sinirlenir. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pardon. Özür. Artık. Arkadaşlar bir dakika. Hmm, bir dakika. Ne oluyor? Selamlar Arctic. Bir dakika. Arctic yanıma gelir misin?
Gelmiyor. Arctic. Kayıttayım şu an, bilmiyorlar aslında. <laughs> Neyse şey demeyeceğim tabii ki de. Ee, şey boş verin. <laughs> hmm. Arkadaşlar şuna bakın, biz Arctic'e benziyor muyuz? Şuna bakın. Bakın Arctic'e benzemiyor. Benziyor muyuz? Bir dakika. Şöyle bakın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Biz Arctic'e benziyor muyuz? Hayır, sadece kendisi buz. Ben ma ben mavi güç. Hayır, bu ne alaka? Bakın bakın nasıl benziyor muyuz? Benziyor. <laughs> Bu ne yapıyor diyor. Şuna bakın, bu ne yapıyor diyor. Ne yapıyorum biliyor musun? Hiçbir şey yapmıyorum şu an. Na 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 na. Ben sadece böyle geziyorum arkadaşlar. Koşuyorum. Oh, ben keyfimi yaşıyorum şu an burada. Oo, rahat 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 ol sen. Rahat ol sen. Rahat ol sen. Arctic. Sadece şimdi bize niye sövdün? Sövmedim ki. Arkadaşlar bir dakika, ben öyle bir şey dedim mi? Lan toprak da koymuyorum be. Ben öyle bir şey dedim mi şu an? Siz çok affedersiniz. Elimde S S'ler var. Bak. Ki emiz. Dur şöyle şöyle diyelim arkadaşlar. Yoksa onu öyle anlıyorduk. Karakterimiz benzemiyor. Hayır, bunlar benden ne istiyor? Bir de şuna bakın. Bir dakika. Bir, pardon. Bakın, inşa et, hayır. Kaz, hayır. Oyunculara saldırma, evet. Moblara saldır, evet. Hayır, bundan da affedersiniz arkadaşlar, nasıl bir otistikleri var bilmiyorum ama ben biraz geçeceğim. Burada ne varmış? Burada e, sahte elmaslarınız varmış. Burada ne varmış? Lan neresi benzemiyor lan? <laughs> Dur. Lan sen buz tutmuş adamsın.
Ben men ne lan? Ben mavi adamım. Bir dakika lan. Bak e e e sen neyden bahsediyorsun kardeş? Sen neyden bahsediyorsun? Oo, abartma. Bak abartma. O kim lan? Artık abartma. Artık abartma. Inferno sıra sende koçum. Lan. He? Bu arada arkadaşlar şimdi siz diyorsunuz abi sen sinirliysin. Şöyle Minecraft'tan sinirliyim. Yani Minecraft açısından sinirliyim şu an. Öyle göstereyim. Şimdi blok koyamıyorum. Blok kıramıyorum. Nasıl çıkacağım buradan? Şöyle soracağım. Tamam. İntikamınızı aldınız mı? Böyle dedim. Tamam, intikamınızı aldınız mı? Bir dakika, bu ne alaka? Umarım hep de bu geliyor benim evime bir şey yaptığımda. Ben aldım, onlar almadı. Tamam. Ee, ne yapacağınız ki? Şu an aynı şekilde Minecraft'ta da sakin değilim. O yüzden skinimi değiştiriyorum. Ve muhteşem sakin skinime dönüyorum. Gördüğünüz gibi çok muhteşem bir sakin skin. Neyse. Onlar almadı. Onlar almadınız. Aa, orada goblin var. Orada bir şey var. Anam. Ee, onlar da intikamını alsın arkadaşlar. Bittikten sonra çıkarım galiba. Ben sadece çıkmak istiyorum buradan. Inferno. Ona lan maske mi o? Kitlo. Kit. He. Lord'un kardeşiydi. Anladın? Bunlar kim lan? Tak. Bunları da vurulmuyor diyecektim de vuruluyormuş. Oğlum bunlar ne lan? Heh, gel. Lan mal gelsene buraya.
Anam bu mal mı arkadaşlar ya? Gel diyorum gelmiyor. Oğlum sen manyak mısın? Gel diyorum sana. Gel sana koçum. Gel koçum. Gel koçum. Gel koçum. İnternet çekmiyor galiba. Çünkü bir şey olacak gibi de. Gel koçum. Bak tamam. Evet koçum. Heh koçum. İşte koçum. Heh. Tamamdır koçum ya. Ya neden bu kadar abartıyorsun ya? İşte koçum bu. Bu işte. Tamam. Goblin mi? Goblin ne ara saldırdı? Merhabalar. Sen de gel. Of bu goblinler ne kadar vuruyor lan? Tamam, goblinden öldük yine. Eyvah onu. Lord. Yardım. P L S. Lord. Can dostum. Bev de can dostum. Lord da can dostum. Can dostum. Alo. Selamla ah. Lord. Hani sen almıştın? Arctic. S. S A. A S Bobby. Bir şey diyeyim mi? Selamlar Bobby. Merhabalar. Bana bir şey atabilir misin? Ay, ben yapmadım. Oğlum arkadaşlar çok ciddi selamlar. O alan vay. Ne o lan? Bir dakika lan. Aa doğru. Bobby sana düşman değiliz değil mi? Öyle pardon. Bobby. Senle.
Değil mi? Bobby sana düşman değiliz değil mi? Bobby. Bobby sana diyorum. Bobby. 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 Bobby merhaba. Bobby. Lan. Lord. Eyvah. Anam. Oğlum bu nasıl goblin lan? Pardon, goblinmiş. Arctic. Buradan çıkarır mısın? Lütfen. Alo sana diyorum. Arctic de var ya, Cream Pasta Minecraft efsanesi gibi he. Bak Arctic. Aldın mı intikamını sen? Arctic. Aldın. İntikamını. Çıkar. Arctic. Şu lanet olası yerden çıkarır mısın? Ana çıkaramıyorum. Alo bana bak. Bana bakıyor sanki. Hayır. Bak. Gerçek ismini yapacağım. Merhabalar. Ve yap. Lan. Arctic. Dur. Ayaz. Dur dur dur, ne yapacağım ben ona? Dur dur dur, ben ona ne yapacağım biliyorum. Bir dakika bir dakika bir dakika, ne yapacağım ben ona? Ay, ne yapacağım ne yapacağım bir dakika. Onun gerçek adını biliyorum. Aa, durun lan, Allah Allah.
Allah Allah. Lan bu bir... <laughs> Geliyor mu bana? Şaka yaptım bak. Şaka yaptım bak. Şaka yaptım. Heh, tamam tamam tamam. Lan ne oğlum ya? <laughs> Ayaz dedim. Hemen sinirlendi. Eşek. Tövbe yarabbim. Aa, utandı. Hemen de çıktı. Vay çakala bak. Bakın. Bitti. Aha, artık tekrardan şey yaptı. Hemen girelim arkadaşlar. Oğlum. Oğlum şu tablet de çok kayıyor ha. Bana acilen bir kılıf lazım. Şu an çok fazla arkadaşlar, şu anda bilgisayar benim modemim modemimin e, arkadaşlar benim bilgisayar modemin e, yakınında olduğu için ben şu an bilgisayarın önündeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve tekrardan girdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım girecek mi? Tekrardan giremiyoruz galiba. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle şeylerin devamını bekliyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.